Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kumihimo kolay bir bileklik yapımıyla karşınızdayım. Diğer önceki kanalımda çok fazla Kumihimo model denemiştik ama hiç sade denememiştik. O yüzden ben şimdiki video, şimdiki kanalımda Kumihimo bileklik denemek istiyorum. Bir kartonu tabak koyup yuvarlak şekilde kesiyoruz ve karşılıklı çizikler atacağız. Bakın, sol taraftan ve sağ taraftan cetveli eşit koymaya çalışın. Sonra çizikler üste ve alta gelsin. Soldan ve sağdan yine çizik atıyoruz. Sonra iki çiziğin arasındaki boşluk var ya, oraları dolduracağız çiziklerle. Karşılıklı bir şekilde yine cetvelimi sabit, sabitliyorum ve karşılıklı çizik atıyorum. Boşlukları dolduruyorum demiştim. Bu boşlukları doldurduktan sonra tam orta kısmı belirliyorum. Şimdi iki tane sağdan soldan çizik attık. Cetvelimi sabitliyorum. Tam orta kısmını belirleyip oraya bir nokta yerleştiriyorum. İşaretledim. Daha sonrasında işaretlediğim, çizdiğim kısımları makasla kesiyorum. Ortayı deliyorum ve arkada kalan fazla fazlalıkları kesiyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar iplerimizi söylüyorum. Bir tane, yedi tane ip kesiyoruz toplamda. Bir tanesi altmış santim olsun. Geriye kalan altı tane ipiniz kırk santim olsun. altmış santimlik olan ipimi alıyorum. Belirliyorum. Şöyle bir on santim, sekiz santim bırakın. Uçları birleştirdim. Sonra ipi üzerine doluyorum. Bir tane düğüm atıyorum. İki tane düğüm atın ki eşit olsun. Düğümü attıktan sonra iki tane düğüm atıyoruz demiştim. Bu düğümü attıktan sonra dip kısımda kalan fazla ipleri makasla kesiyorum ve çakmakla yakıyorum. Bundan sonraki işlem Kumihimo tablamıza, tablo deniliyor. Tab ne? Disk. Kumihimo diskimize yerleştiriyoruz. Yaktıktan sonra şöyle çakmağın ucuyla dibe doğru ittirebilirsiniz. Bir tane ipimiz uzundu biliyorsunuz ki kesmiştik. Şurayı ben biraz daha fazla kesmek istiyorum. Çünkü bana çok dar geldi. Bu arada bu kısmın çok geniş olmamasının amacı ne biliyor musunuz? Bilekliğimizi yaparken çok fazla böyle pot durmasın. Uzun olan ipimi şöyle alttan geçirip diğer ipleri teker teker çentiklere, yani kestiğim kısımlara yerleştiriyorum. Bakın şimdi bir, iki, üç sağdan bir, iki, üç, üçüncüyü alıyorum, boşluğa yerleştiriyorum. Daha sonra yine sağdan diski isterseniz çevirin, isterseniz çevirmeyin. Ama arkadaki ip sağlam dursun. bir, iki, üç sağdan üçüncü ipimi aldım, boşluğa yerleştirdim. Çevirdim diskimi. Sağdan üçüncü ipimi alıyorum, boşluğa yerleştiriyorum arkadaşlar. Tekrar sağdan üçüncü ipimi alıyorum, boşluğa yerleştiriyorum. Sıkı yapın, çok gevşek yapmayın.
Püf noktası. Çok gevşek yaparsanız böyle bir tam tutmaz. Sağdan üçün diski çeviriyorum. Aslında çevirmenize de gerek yok. Sağdan üçüncü kıs ipi al, boşluğa yerleştir. Mantık bu. Bakın sağdan üçüncü ipi al ve boşluğa yerleştir. Bu kadar. Bunu böyle bileğimizin ölçüsü kadar yapacağız. Aslında ipin tam son kısmına gelmiyoruz. Bileğimizin ölçüsü ne kadar peki derseniz de bir herkesin bilek boyu ya bilek kalınlığı farklı olduğu için on beş, on altı, on yedi santim ideal oluyor. Siz de bileğinizi ölçerek, yani yapıp uzunluğunu bileğinizi ölçerek belirleyebilirsiniz. Bu işlemi hızlandırıyoruz. Şu an ben hızlandıracağım. Mantık tamamen bu şekilde arkadaşlar. Sağdan üçüncü ipi al, boşluğa yerleştir. Bu tarz bileklikler daha kolay oluyor. Yap-, yani yapım daha kolay oluyor ve kısa sürede bitiyor. Eliniz alışınca tabii. Bileğimizin ölçüsü kadar yapıyoruz. Hadi bitimini nasıl yapıyormuşuz göstereyim. Bileğimin ölçüsü kadar yaptım. İpleri tutarak güzel bir şekilde çıkaracağız. Ha bir de ben bunu bu bilgiyi sonda verdim ama şu uca bir mandal takarsanız ağırlık olacağı için bileğiniz pot durm-, bilekliğiniz pot durmayacak. Yani daha böyle düzgün bir şekilde örülecek. Bunu da aklınızda bulunsun. İpleri tek tek çıkarıyorum ama güzelce elinizde tutun. Daha sonra iplerin arasında bir tane uzun bir ip vardı. Hatırlarsanız ilk kısımda kesmiştik ama fark etmez. Bir tane ip alıp uç kısmı şöyle iki kere düğüm yapabilirsiniz. Bakın ben biraz ipimi uzun kesmişim. Kaç santim kestiğimi hatırlamıyorum inanın. Ama sizin de uzunsa bir dahaki bilekliğinizde daha kısa ip kesebilirsiniz. Düğüm attıktan sonra uç kısmı kesiyorum ve yakıyorum arkadaşlar. Bir ip bırakıp geri kalan ipleri kökünden kesiyorum ve çakmakla yakıyorum. Çıkardım bilekliğimi. Uç kısımlarına düğüm atıyorum bakın. Şöyle. Biraz uzun olduğu için siz kesebilirsiniz. Benimki biraz uzun kalmış. Bunu direkt bileğimize bağlayabiliriz. İsterseniz kilit sistemi de yapabiliriz. Hemen kilit sistemini de göstereyim. Şimdi bir on beş santimlik ip kesmenizi öneririm. Ben on santim kesiyorum genelde. Bunu elimde göstereceğim. Soldan D yapıyorum. Alttan geçirdim ipi. Sağ taraftan ipi geçiriyorum. Karşı tarafın deliğinden çıkarıyorum. Bir de sağdan D yapıyorum. Ve sol taraftan ipi üstüne aldım. Alttan geçirdim. Karşının deliğinden çıkardım. Kilit sistemi yapımı yine YouTube kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Kilit sistemini de öğrenmenizi tavsiye ederim. Çünkü bileklik yapımında çok fazla kullanıyor olacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın.
Ve kanalıma abone olur, destek olursanız çok mutlu olurum. Yorum bırakmayı da unutmayın lütfen. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Çok kolay bir bileklik modeli oldu gerçekten. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.